Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinde Halil'in yaptığı fedakarlığı öğrenen Zeynep'in mutluluğu kadar acısı da büyüktür. Çünkü öğrendiği gerçekler hayatta en çok güvendiği insanlardan birisi olan babası Cem'in korkunç yalanının da ortaya çıkmasıdır. Zeynep hayatında en zor yüzleşmelerden birini gerçekleştirebilmek için Halil'in desteğini ister. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımın devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Yürek Çıkmazı dizisine dair yeni fotolardan, özet ve karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.